Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda <clears throat> T-rex 600 ESP Süper Combo'nun montajıyla ilgili çalışma yapacağız. Öncelikle bakalım, T-rex 600 ESP'mizi aldık Miracle Mart'tan. Öncelikle bakalım kutunun içinden neler çıkıyor. Kutu o kadar çok büyük bir kutu değil, muhtemelen boom. 600 ESP'nin boom'u kadar bir şey. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, kutuyu açtık. Kullanım, daha doğrusu montaj kılavuzu. Ondan sonra benim Spektrum DX7 için AR7000 alıcı bir tane. Ben bunu ekstra aldım. Bu içinden çıkmıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi özenle hazırlanmış, hepsi numaralı naylonların içinde parçalar. Bir sürü böyle naylon var. Hepsi güzelce paketlenmiş. Evet, T-Rex'imizin kanopisi. Süper Combo'nun içinden 3 tane cyclic servo çıkıyor elektronik olarak. Bir adet Align GP780 gyro ve kuyruk servosu var. Kuyruk bumu, torque tube, support boomlar var. İşte karbon gövde parçaları. Nerede pal tutucular, diğer aletler. <clears throat> Buraya geldiğimizde kutunun içinde ESC ve BC var. Şurada görmüş olduğunuz kutunun içinde. Bu kutunun içinden de motor çıkıyor. Motorla beraber motor vidaları. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir motor. Bu 600M yeni tip motoru Align'ın. Bir adet Align 2010 takvimi koymuş kullanmak isteyenlere. Artı uzunca benim döner bıçağı diye tabir ettiğim paller var. Evet. Kutudan bunlar çıkıyor.
Size lazım olan birkaç şey var helikopterinizi uçurmak için bundan sonra. Ben bir kumanda, bir alıcı. Ben burada AR7000 alıcı ve Spektrum DX7 kendi kumandamı kullanacağım. Ayrıca <clears throat> 6S 5000 mAh lityum polimer pile ihtiyacınız olacak. Başka da bir şeye ihtiyacınız yok. Tabi alet edevatınız olması lazım. Tornavidalar, şunlar bunlar ki kurulumu rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda kuruluma başlayacağız.